Oynuyoruz ve bu oyunun adını bilmiyorum ama ama yine de bir start diyelim şimdi. Daha giremedik arkadaşlar, giremedik. Böyle bir kurtumuz var arkadaşlar. Tabii kurta dönüşüyor bu. Yani gerçek yüzünü kimse bilmiyor. Arkadaşlar bunlar şu anda öldürdüğü gibi herkes böyle insan olarak gözüküyor arkadaşlar. Ha, karakterlerin isminiz ne olsa da ha, ama karakterin ismi farklı oluyor. Onu söyleyeyim yani. Şimdi çok kasıyor ya. Aha, aha buymuş. Şimdi giriyoruz. Ne oldu ya şu anda? Ne oldu hiçbir şey anlamadım. Şu kurdun koşuşuna bakın. Şimdi oyunumuza bir başlayalım. Ben acaba kurt... Ya ben niye kız oldum? Ben niye kız oldum? Ben kurt muyum? Okuma yazmam yok ya arkadaşlar, bilmiyorum. Nedir ya ben yalnız burada çok değişik kelimeler var. Bu oyunda arkadaşlar herkesten kaçacaksın. Herkesten korkun yani. Gitti mi? Ben burada vallahi kalayım arkadaşlar. İnşallah gelmez. Bakın şöyle bir buruna bakın ya. Allah'ım. Allah'ım tipe bak. Benim beynim yok. Beyin yok. Baksanıza arkadaşlar. Beyin yok. Beyin yok bize. Tamam. Arkadaşlar karakterimde e, beyin yokmuş arkadaşlar. Ben de niye sürekli bu oyunda ölüyorum diyorum ya. Ben arkadaşlar bu oyunu çok oynuyorum yani. Bir kez oynadım. Arkadaşlar beynim yokmuş. Ben de neden ölüyor diyorum karakter. Ama böyle kız olmaz ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben buranda kazandım mı şimdi? Süre çok az kaldı. Hadi inşallah ölmem. Aha! Arkadaşlar kazandım da. Arkadaşlar. Oğlum. Oğlum. Birinci mi oldum? Aa, bir param olmuş. Şimdi başlayalım. Start dedik. Kurtuluyor. Ve gün başlıyor. Kurtumuz. Arkadaşlar size bir taktik vereyim kurt olursanız diye. Kurt olunca bağırın arkadaşlar. Ha, bağırınca herkesi görüyorsunuz. Ben kurt muyum? Allah'tan. Erkek olmuşum da kaç. Orada amca vardı. Allah'ım ilkten de ölün. Ana. Bu çocuk olmuş. Çocuğa bakın. Yok o değil, o değil. O değil, bir amca. Arkadaşlar amca bizi öldürdü, bu nedir ya? Bakın bu çocuk çok pro ha. Ondan da kaçmana gerek yok. Bak kimden kaçman gerektiğini söyleyeceğim. Bak eğer takipçimsen, zaten ismin de gözükmüyor. Başka bir şey olarak gözüküyor. Bak takipçimsen hı, kim olduğunu söyleyeceğim. Gerçi videoyu izlediysen sen bilirsin yani. Bu arada arkadaşlar ben de birinci oldum sandım ya. Bir para şu. Arkadaşlar bu oyunda gördüğünüz her kişiden kaçacağınız. Yok o değil, o değil. <laughs> Allah'ım kurt gibi davranıyor. Bak o bir kurt çıkarsa var ya görürsün. Ama ben kurtun kim olduğunu gördüm. Aa ben de buraya saklanacağım. Baktım ben ne yapmışım, bu nedir ya? Şimdi gidelim gidelim. Ne yapıyorsun ya? Şimdi bakın. Buraları da bir göstereyim bakın. Buradan kurtları seçebiliyorsunuz. Hmm. Okçu olduğunuzda okları seçebiliyorsunuz. Oo. Bakın oyunun işareti şöyle. Oyunda şöyle bir şey çıkıyor. Yani öyle başlıyoruz. O şekilde başlıyor yani. Kimi gösteriyor?
Onu şimdi burada. Heh, bizim bu çocuk acaba ne yapacak? Kurdun oraya gidiyorsun. Ne yapıyorsun ya? Kurt şimdi bir au yapar. Görürsün sen. Yani. Bak oradaki amcadan kaç. Oğlum oradaki amca kurt. Sana söylüyorum bak oradaki amca kurt. Eğer takipçim sen söylüyorum yani. Oradaki amcadan kaç. Amcandan kaç o. Bak o camlara sakın çıkma. Bak içinden geçersin valla. Ondan sonra o amcanın oraya düşer seni Allah keser. Bu arada arkadaşlar kurt da süre biterse biri, birini yakalayamazsa açlıktan arkadaşlar ölüyor. Açlıktan ölüyor arkadaşlar kurt. Ama bunlar yakalamaca mı oynuyor? Ne yapıyorlar ya? Ben az önce arkadaşlar oradaki karakter oldum birinci. Şimdi hmm, kurtçuk nerede kurtçuk? Kurt dedim de kurt yoktur inşallah oyunda ya. Yerden bir geliyormuş şöyle. Aa kurt! Aa kazandık. Para geldi. Evet. Para niye gelmiyor? Baksanıza hala bir. Bu nedir ya? Kurt öldü hala para gelmiyor. Şimdi gelsin. Allah'ım. Ben inşallah direkt ben bir odada başlarım. Allah'ım bu nedir ya? Ha bak bu sefer arkadaşlar okçu oldum. Nasıl fırlatıyorum? Aha. Heh, tamam ok atma şeklini buldum. Ama ben şundan bir kaçmak istiyorum. Hatta ben herkes buraya geliyor ya. Ben şuraya bir saklanayım. İsmim de gözükmesin. Aa ismim gözüküyor. Hayır. Ya ne yapıyorsun çocuk ya? Ben saklandım buraya. Kimse giremez. Ama benim takipçim herhalde beni takip ettiğine göre. Oğlum gelme bak. Gelme bak sıkarım. Sıkarım harbiden sıkarım yani.
E bir şey söyleyeceğim, ben bunu da kazandım. Dur şöyle bir hareketimizi de yapalım yani. Danin, danin. Durun şurada bir yapayım. Şurada. Bu çocuktan korkmam değil mi? Bakın. Ve bunu da kazandık. Ya dansımı yapamadım. Oha. Sinirli. Sinirliymiş arkadaşlar. Allah'tan yani dışarıda başlamışım. Şu anda inanmıyorum. İnanmıyorum. Hayır. Ulan, ulan bu nedir ya? Bu nedir ya? O kadar ben saklandım. O kadar oyunda kazanmaya çalıştım. Bu nedir ya? Arkadaşlar şu anda yani haksızlık yapıyor oyun. Ha ben kız çocuğu oldum. Bu nedir ya? Bakın şuradaki dolaplara saklanamıyor muyum? Evet, dünyanın en belli yeri valla. Bakın tipime bakın ya. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu süre çok çabuk azalıyor. Yalnız ben bu şekilde bütün turları kazanırım. Bu nedir ya? He, ben niye az önce kazanamadığımı şimdi anladım arkadaşlar. Bakın. Bakın. Ben şu anda şuna inanamıyorum. Açlıktan öldü arkadaşlar. Var ama şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Ne olduğunu şimdi anlatayım. Oğlum kurtarmıyor. Ya öldük, bu nedir ya? Ama bir şey söyleyeceğim. Ben de her şey bu nedir ya diyorum. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Bana çok yakın arkadaşlar. İsmi de dışarıya gözüküyor. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Ben az önce orada mıydım yani? Evladım ben az önce orada mıydım?
Allah'ım. Oğlum. Allah'ım her yer delip geçmiş. Arkadaşlar bir bir kurt adam olursam var ya. Herkesi pıça. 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 Ham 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 yaparım var ya. Ham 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 yaparım. Herkesi hem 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 yaparım. Bakın. Sinsi seni. Kurda dönüşüyor. Allah! Allah şimdi yandınız var ya. Şimdi yandı bunlar. Arkadaşlar şimdi yandı bunlar var ya. Ekran bir ters oldu, düzeldi ama. Arkadaşlar. Bak, şu anda ne oluyor? Siz gördünüz yani az önce ne olduğunu, ben görmedim. Aa bu kurt adam almış. Kurt adam almış. Hangisini almış? Hangisini almış? Neyi almış? Ha. Gözü hangi renkti ya? Sarı. Sarı. Sarı hangisi sarı? Oo, mor falan var. Ve en üstteki zaten bu. Ya bu kurt almamış ki. Aa yok, bir yeşil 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 yeşil. Yeşil bu. Yeşil tamam. Yeşilsi. Oo, oo. Yeşil gözler arkadaşlar. Yeşil gözü almış. Abi tableti düşürüyorum ya. Tableti düşürüyorum. Aha. Kurt adam. İşte budur. Pencereye çıktı. Öldün diyor. Kurt herkesi öldürmüş. Ben de niye para gelmedi diyorum. Arkadaşlar. Herkes öldüğünden para gelmemiş. Ben de neden para gelmiyor diyorum. Arkadaşlar ama oyun bir zevkliymiş ha harbiden. Ben ne oldum şimdi? Şerif miyim acaba? İnşallah şerifimdir. Sanırım şerifim.
Bana ne oldu? Ama ben kaldım. Uçuyorum. Uçuyorum. Bu nedir? Uçuyorum. Uçuyorum. Uçmayı öğrendim. Ya masum mu oldum ben şimdi? Masumum. Ben masumum. Masumim, masumim. Masumim, masumim. Masumim, masumim. Masumim, masumim. Ana. Az önce dış ekrana geçti, gördünüz mü? Ben az önce öldüm ya. Niye dış ekrana geçti? O yüzden az önce herhalde de bir, ben, beni kurtaran yaptı. Çünkü dış etki olduğuna göre. Oba, kimse herhalde beni bulamayacak. Bak ya, bir geçemedim var ya şuraya. Hop. Hop hop. Tamamdır, ben şurada bir kalayım. Kimse beni bulamayacak. Bulamayacak. Oo, ben bu şekilde yani. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Görüşürüz. Bay bay.